Huawei'nin yeni amiral telefonu karşınızda. Bir telefonda en iyi kamerayı arıyorsanız çok uzaklara gitmenize gerek yok. Pura seksen Pro işinizi fazlasıyla iyi yapıyor. Cihazın öne çıkan özelliği gördüğünüz gibi bir inçlik Ultra Lighting sensöre sahip ana kamerası. elli megapiksel çözünürlüğünde olan bu kamera düşük ışık koşullarında bile net ve aydınlık kareler yakalayabiliyor. Gece çekimi, gündüz çekimi hiç fark etmiyor gerçekten de. İkisinde de çok başarılı. kırk sekiz megapiksel telefoto kamera ise dört x optik zoom ve yüz x dijital yakınlaştırma imkanı sunuyor. Makro çekimlerde de yine oldukça iyi bir performans sergiliyor. Mikro dünyaları gözle görülür hale getiriyor. Geniş açılı on iki nokta beş megapiksel lens manzara ve grup fotoğraflarında ekstra alan kazandırıyor. Ekran tarafına geldiğimizde yine burada da iddialı telefonumuz üç bin nit parlaklığa ulaşabiliyor. altı nokta sekiz inç büyüklüğünde L T P O OLED X-True panel yer alıyor. Bu sayede güneş ışığı altında bile net bir görüntü sunuyor. yüz yirmi hertz yenileme hızı ve H D R destekli panel hem akıcı hem de canlı bir görüntü deneyimi sağlıyor. beş bin yüz yetmiş miliamper batarya ile geliyor ve bu bataryayı yüz watt kablolu ve seksen watt kablosuz hızlı şarj desteğiyle şarj edebiliyorsunuz. Ve daha da güzeli kutu içerisinde şarj adaptörümüz de var. Ayrıca satın almamıza gerek kalmıyor. Huawei Pura seksen Pro'yu daha yakından tanımak istiyorsanız YouTube kanalındaki videoyu izlemenizi öneririm.